Sadi der ki insanı tanımlarken yek katre hunest o hezar endişe. İnsan bir damla kan ve binlerce endişeden ibaret. Yine Sadi'den aklıma geldi. Deri dünya kesi bi gam nebaşet. Eğer başet beni Adem nebaşet. Dünyada kimse gamsız olamaz. Eğer olmuşsa biliniz ki Adem evladı değil. Demek ki insan olmanın en kaçınılmaz icaplarından birisi gam, keder, üzüntü, ıstırap. Kelimeler o kadar çok ki.
Onlara da geleceğiz hocam.
Evet, sayın sayabildiğiniz kadar.
Müteradiflerine geleceğiz.
İnsanoğlunun yaratılış itibariyle kendisine verilmiş olan antenlerin hemen büyük bir kısmı, %90'ı diyelim, gam ve kederi çekmek üzere ayarlanmıştır. Diğer canlılardan farklı olarak ta dünyanın öbür ucunda olan bir olumsuz hadise bazen bizi gece yatırmayabiliyor.
Evet.
Mesela koyunu kestiğiniz zaman öteki otlamaya devam ediyor, umurunda değildir. Sıra ona da gelecek 5 dakika sonra, fakat otlar.
Farkında değil.
Ama insan ta dünyanın yer kürenin öbür tarafında meydana gelen bir deprem, bir tsunami, bir savaş, katliam her neyse acı verici bir olayı izlediği zaman o gece uyuyamayabiliyor. Dünyaya gelir gelmez, annemizden dünyaya geldiğimiz an ilk yaptığımız eylem ağlamak. Dünya hayatına bununla başlıyoruz bir kere.
İnsanoğlu burada bir sinyali veriyor aslında, değil mi hocam?
Evet, evet, dünya hayatına bununla başlıyoruz ve fizyolojimiz bile gülmekten çok ağlamaya elverişlidir. Biz ağladığımız zaman yüzümüzde sadece 4 kas oynuyor. Ama güldüğümüz zaman 50'den fazla kas yerinden oynar. Fiziki yaratılışımız bile gülmekten çok ağlamayı ister vaziyettedir. Niçin böyledir? Şundan dolayıdır. Tabii bin bir türlü hikmeti vardır. Bizlere verilen iştahlar, arzular, özlemler, beklentiler ve istekleri bu dünyaya göre değil. Bu dünya bir insana bile dardır. Adeta yerle gök arasına tıkılmış vaziyetteyiz. Yer çekimiyle ayaklarımız yere mıhlanmıştır. Yemek, içmek, nefes almak gibi bin bir mecburiyetle kuşatılmışız. Oysa bize verilen arzular, istekler, iştahlar bunlara çok yabancı. Belli ki dışarıdan indirilmişiz bu dünyaya. Bu dünya üzerimize dar gelen bir elbise, midemize oturan bir bozuk yemek gibi. Hemen her şeyiyle ıstırap vericidir. Çok büyük bir İslam mütefekkiri ve aliminin dediği gibi bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur. 10 tokat en azıdır. Daha <laughs> yüzlercesi var.
1'e 10.
<laughs>